Merhaba, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda konuşmak istediğim konu nihilizm ve Nietzsche üstüne olacak. Videoya geçmeden önce beğenip yorum yapıp abone olursanız çok iyi olacak. Hadi isterseniz videoya geçelim. Nihilizm her şeyin temelde anlamsız olduğunu söyleyen bir fikir değil sadece. Aynı zamanda bir hali. Günümüzde çoğu insan bu kelimenin anlamını bilmeden bir nihilist gibi yaşıyor. Hakeza ilişkilerine inanmıyor. Yaptıklarının akla sığar, elle tutulur bir yanının olmadığını düşünüyor. İnançlara, ideolojilere, geleneklere ve daha birçok şeye sırtını dönmüş bir vaziyette. Hiçbir ideoloji, hiçbir izim onu artık umursar hale büründürmüyor. Artık çoğu unsuru umursamaz hale geliyor. Ama bu arkasını döndürdüğü ideolojilerin üstüne bir şey koyamıyor. Hiçbir şekilde boşlukta, havada asılı kalmış gibi. İşte bu halin adı nihilizm. Nihilizm en temel anlamıyla hiçbir mutlak düşüncenin bir temel taşımadığını anlatır. Ne iyi vardır ne kötü, ne doğru vardır ne de yanlış. Hayatın kendisi amaçsızdır, yönsüzdür. İnsan bir var olur, bir yok olur. Ne yaptığı kalır geride ne de söylediği. Neşesi de geçicidir, kederi de. Yani nihai bir düzlemden konuşacak olursak hiçbir şeyin bir anlamı yoktur. Bu düşünce hem özgürleştirici hem de korkutucudur. Özgürleştiricidir çünkü seni bağlayan mutlak kurallar, öğretilmiş değerler ya da senin dışından gelen bir tanım yoktur artık. Ama aynı zamanda bu his biraz korkutucudur. Bunun temel nedeni insan doğası gereği bir anlam arayışı içindedir. İnsan bu hayatta bir yön arar. Yönü belirsiz bir pusulaya dönüşmek bu hayatta varoluşsal bakımdan feci bir ağrı getirir. Nihilizm tarih boyunca farklı biçimlerde karşımıza çıktı. Ama onu en net ve en sarsıcı biçimde ifade eden kişi ve filozof Friedrich Nietzsche'dir. Nietzsche nihilizm modern çağın kaçınılmaz bir gerçeğiydi. Tanrı'nın ölümüyle birlikte yıllardır üstüne konuşulan, düşünülen, metafiziksel olarak aşkın varlık olarak da adlandırılan bu Tanrı fikri artık ölmüştü ve insanlar bir anlam arayışına düştüler. Modern insanın çığlığı. Nietzsche Tanrı öldü derken aslında şunu kastediyordu. Batı dünyası artık bir tanrı fikrine inanmıyor ama onu hala ayakta tutmaya çalışıyordu. Bu ise Nietzsche'ye göre tam bir ikiyüzlülüktü. Hem Tanrı'yı reddetmek hem de onun ahlaki mirasını kullanmak. Nietzsche bu durumda tehlikeli bir eşik görüyordu. Çünkü eski değerler çökmüş, yerine yeni değerler gelmemişti. Ve bu boşluk insanı nihilizmin pençesine itiyordu. Nihilizm Nietzsche'ye göre iki şekilde yaşanabilir. Birincisi pasif nihilizm. Bu boşluğu gördüğünde içine kapanan, İçine kapandıktan sonra üretmeyi bırakan ve her gördüğünde kendi nihilizm. Artık hiçbir şeyin bir anlamı olmadığı için hiçbir şeye bağlanmanın gerekli olmadığını düşünen bir nihilizmdir bu. Ne sanat, ne ahlak, ne bilgi, ne de sevgi. Hepsi onun gözünde boşuna bir çabadır. Bu insan günümüzde çok sık karşımıza çıkar. Kendini eğlenceyle uyuşturan, hazla avutan ama içten içe boşlukta savrulup giden bir insan. İkincisi ise aktif nihilizm. Nietzsche'nin savunduğu ve bir şekilde teşvik ettiği tutum budur. Bu tür nihilist anlamın çöktüğünü görür ama bunu bir başlangıç olarak kabul eder. Yani eski değerlerin yıkılması ona bir özgürlük verir ve bu özgürlükle yeni değerler yaratmak için mücadele eder. Yaratır, üretir, düşünür ve sorgular. Eski yıkılır ama bu yıkımın ardından kendi anlamını, kendi düşüncesini, kendi yönünü, kendi pusulasını üretir o kişi. Nietzsche'ye göre bu insan tipi üst insanın ta kendisidir. Sıradan insanlardan farklı olarak hazır kalıplarla yetinmez. Sürü psikolojisine kapılmaz. Kendini sürekli aşar, dönüştürür. Ve bu dönüşümün arkasında Nietzsche'ye göre farklı bir kavram yaratar. Bu kavramın adı iktidar iradesidir. Ve bu iktidar iradesi kavramı çok önemlidir. İktidar iradesi sadece başkalarına hükmetme arzusu değil. Asıl olarak kendi varoluşuna hükmetme, kendi hayatını bir sanat eserine dönüştürme arzusudur. Nihilizmin en karanlık noktasında bile kendi içinden yeni bir ışık yaratabilme gücüdür bu. Ancak bu kolay bir yol değildir. Nihilizm yalnızca felsefi bir teori değil, bir çağın, bir insanlık durumunun ifadesidir. Özellikle modern dünyada bu çok daha görünür. Çünkü artık hiçbir şey kutsal değil. Hiçbir şey sorgulanmaz değil. Hiçbir şeye inanç tam değil. İnançların erozyona uğradığı bir dünyada yaşıyoruz. İdeolojiler, dinler, ulus mitleri hepsi büyük anlatılar olarak çöktü. Peki geriye ne kaldı? Bir birey kaldı ama yönsüz bir birey. Yalnız, kopuk, kayıtsız ve şüpheci. İşte bu bireyin durumu nihilizmin asıl zeminidir. Ya bu birey tamamıyla pasifleşecek, pasif nihilizmi kabul edecek ya da bir boşlukla yüzleşip bunu kabul edip mücadelesine devam edecek. Çoğu zaman nihilizmin bir sonuç değil ya da bir son değil, bir başlangıç olduğunu unutuyoruz. Sanki nihilist olmak bir son durakmış gibi davranıyoruz. Oysa Nietzsche'ye göre bu sadece bir eşiğin adıydı. O eşikten geçen her kişi başka bir varoluş düzlemine kendini koyabilir. Ama o eşikten geçmek cesaret ister. Çünkü anlamı aramak, dışarıda bu anlamı bulabileceğine inanmak kolaydır. Tanrı'dan, toplumdan, gelenekten, öğretiden bu anlamı beklemek kolaydır. Zor olan anlamı kendi içinde çıkarmaktır. Değerini ve kendi değerlerini kendin yaratmak. Bu korkunç bir özgürlüktür. Çünkü artık bir pusulan yok. Ve pusulasız denize açılmak bir delilik gibi. Aynı zamanda hakiki bir varoluş biçimi. Nihilizmle yüzleşmek insanın en temel sorusuna geri dönmek demektir. Ben kimim? Neden yaşıyorum? Ne yapmalıyım? Ve bu tür sorular için dışarıdan gelen hazır cevaplar hiçbir zaman mümkün değildir. O yüzden nihilizm modern felsefenin bir kalbidir. Camus'un da dediği gibi gerçek felsefi problem intihardır. Çünkü hayatın anlamını sorgulamak doğrudan yaşayıp ya da yaşamama kararına bir söz gelimi cevaptır. Camus'a göre hayat anlamsız olabilir ama yine de yaşamaya değerdir. Ve bu bir başkaldırıdır. Anlamın yokluğuna rağmen anlamı inşa etmeye devam etmek. İşte bu nihilizm aşmanın bir yoludur. Kimi zaman bu direniş sanatta olur. Kimi zaman düşüncede, kimi zaman aşkta. Ama her seferinde bir şey kurarsın. Yokluğun karşısına bir varlık koyarsın. Ve işte o varlık, o senin anlamındır. Nihilizm üzerine konuşmak aslında yalnızlık üzerine konuşmaktır. Boşluk, kaygı, yönsüzlük hepsi bir şekilde yalnızlıkla ilintilidir. Ama insan yalnızken de düşünebilir, üretebilir ve tekrardan yaratabilir. Sorun yalnızlıkta değil, anlamsız bir yalnızlıkta. Ve eğer kendi yalnızlığın içinden bir anlam çıkarabiliyorsan artık nihilizmin karşısında duran bir insansın. Nietzsche'nin yaptığı şey tam olarak buydu. Kendisini tüketen bir dünyada kendi değerlerini yazarak kendini yeniden üretti. Çünkü o biliyordu. Tanrı öldüyse insan konuşmalıdır. İnsanın sustuğu yerde sadece boşluk kalır. Ve bu boşluk sadece insanın yaratıcı gücüyle dolabilir. Ve senin, benim, hepimizin içinden gelen o sessiz güçle. Adına belki vicdan dersin, belki irade, belki de ben. Ama o ses seni nihilizmin karanlığından çekip çıkarabilir. Sonuçta nihilizm kaçınılmaz olabilir. Ama orada kalmak zorunda değiliz. O eşiği geçip kendi değerlerimizi, kendi anlamımızı yaratmak. Belki de insan olmanın asıl anlamı budur. Peki sen kendi anlamını yaratmaya, yeniden bir anlam bulmaya ne kadar hazırsın? Videoyu beğendiysen beğenip yorum yapıp abone olmayı unutma. Yeni bir video daha görüşünceye kadar hoşça kal. Kendine iyi bak.